Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Duy Beni oyuncuların 1 milyon olmasıyla büyük parti yaptılar arkadaşların. Oyuncuların bir arada eğlenceli fotoğraflarını hemen sizlere aktarıyorum. Birbirinden güzel ekipten kamera arkası fotoğrafları sizlere aktarıyorum. Hiç görmediğiniz olaylı bir fotoğrafla karşınızdayız. Ekibin en özel sahnelerinden sizlerle bölüşüyorum. İzlemede kalın arkadaşlar. Diziden en eğlenceli fotoğrafları sizlere sunacağım. Yepyeni videolar için kanalımda bekliyorum herkesi. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler.